Maç oynanıyor diyor arkadaşlar şu anda. Ben anlamadım. Ne yapayım ben? Bak diziliş dedim. Hadi kardeşim. Bir çıkıp tekrar gireceğim. Hadi bakalım. Maçımıza. Bir de arkadaşlar ben ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bekledim ve geldi. Arkadaşlar sizden bir isteğim var. Şimdi yorumlara, bu videonun altındaki yorumlara hangi takımın olduğunuzu yazın. Ve artık bunu bitirdikten sonra OSM'de o takımı ben de sahipleneyim. Yani o takımı geçireyim Süper Lig'de. Neyse hadi videomuza geçelim. OSM stüdyoları sizi ağırlamakta çok mutluyuz. Bugün Lider Kupa maçı City'ye karşı. Çok çekişmeli sözü spikerlerimize bırak. Biliyorsunuz bunlar yeni bir kaleci aldı. Vicker diye, Wilker diye. Önceki videonun sonunda söylemiştim. Neyse başladık. 0-0 biterse kazanıyoruz arkadaşlar. Free kick kullanmak için en doğru adam ama kalede Vaklik var. Vaklik ne golü? Kalede Vaklik var. Vaklik. Bak diyorum sana. Kalede Vaklik var. İbrahimovic ceza sahası köşesinden kaleyi yokluyor. Kalede Vaklik. Vaklik gol yemez ki Vaklik. 0-0 bitsin şu maç. 0-0'da da kazanıyoruz. Lan 1-0 atarız ha. Vaklik var ama yemeyecek diye bir şey de yok. Minks yeni geldi. Ne yaptı acaba? Kaleye vuracak. Muslera ya. Yapma gözünü seveyim Muslera. Ama Türkiye'nin arası. De Bruyne kaleci engelliyor. Pozisyona sokuyor De Bruyne. Ve De Bruyne dışarıya veya kaleci diyoruz. <laughs> Bu sene var ya devleşti. Evet, ilk yarı gerçekten heyecanlı bir ilk yarı izledik. Kısa bir reklam arasından sonra tekrar birlikteyiz dedik. Kocaman bir mikrofonlarımız tekrar. Turu biz atlayacağız. Turu atlayacağız. Turu atlayacağız. Turu. Hayır. Hayır ya. Hayır, hayır, hayır. Turu atlayacağız. Yaşasın hadi. Hadi gol gol gol. Cimbom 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 gol gol gol. Allah belanızı versin sizin. Neyse tamam hadi.
Cimbom. Haydi Cimbom, haydi Cimbom, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi Cimbom, haydi Cimbom, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi Cimbom, haydi Cimbom, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Hayır. Haydi Cimbom, haydi Cimbom, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Cimbom gol gol gol. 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 Hayır, hayır. Kapatın. Kapatın. Ah, haydi haydi haydi. Cimbom gol gol gol. Cimbom gol gol gol. Atak atak, bizim atak. Hayır. Hayır hayır, yapma. <laughs> Hayır hayır. Yes. Ha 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 ha. Oh. Bizim atak, bizim atak. Cimbom gol gol gol. Cimbom gol gol gol. Cimbom gol gol gol. Haydi gol. Gol. Gol be. Gol. Gol 1-1. 1-1 oldu. Bitiyor ulan. Haydi. Bir gol daha at. Bir gol. Aa! Bitir. Yine sarı kart. Tura atlıyoruz. Tura atlıyoruz. <laughs> Ay, tura atlıyoruz. Tura atlıyoruz. Tura atlıyoruz. Yes. Tura atlıyoruz lan. Aa, ne oldu? Ne oldu? Bayer Leverkusen. Yes be. İşte bu. <laughs> Şunları takıma bakın arkadaşlar. Gözünüzün yağını yiyeyim. Arkadaşlar bunlar takım mı? Şimdi bu takımda ben neyim anasını satayım? Aa, yaşasın be. Çeyrek final. Yes be. Maç takvimi demeyeyim. Çeyrek final yolu diyeceğim. Lig tablosu diyeceğim yani. Hayır hayır. Maç takvimi diyeyim hadi. Abi inanamıyorum ya. İnanamıyorum. Yarışta Bayer Leverkusen maçı kimleydi? Abi Leo, abi ne kadar salaklar. İyi. Bakın şansa bakın arkadaşlar. Juventus'a şey basmışlar. Antrenman kampa basmışlar. Bakın 2-0 yenmişler. Bakın çok kötüler. Lyon'la beraberlik. Sonra Balagöt'e 2-1 yenmişler. Balagöt'e çıktılar. Biz de çat çat yapacağız onlara. Diğer rakiplerimiz kim?
Lokomotif elendi. Atletico elendi. Juventus elendi. Atalanta elendi. Dinamo Zagreb elenmiş. Shakhtar elenmiş. City biz eledik. Red Star Belgrade elendi. Olympiakos elendi. Tottenham, Inter Milan Tottenham maçı. Diğer. Şimdi Tottenham'la Inter Milan var. Bayern Münih'le kim var? Elenmiş Bayern. Real elenmiş. Paris Saint-Germain Napoli ile. Son bir iki takım daha olması lazım. Chelsea yok. Borussia Dortmund elendi. Barcelona. Barcelona Liverpool o zaman. Barcelona Liverpool. Galatasaray Bayer 04 Leverkusen. Ondan sonra Paris Saint-Germain Napoli. Paris Saint-Germain Napoli. Bir de Tottenham'la Inter Milan maçı. Tamam. Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Sizin gözünüz önünde şöyle bir şey de yapayım. Bayer Leverkusen'i yeneceğiz ama ve lakin diğer maça ne olur onu bilmiyorum. Kosanic belki yanar falan, iyi işimize görür. Talisca 84'lük olsun. Yansın. Zaha. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın. Dediğim gibi yorumlara yazın. Galatasaraylıysanız Galatasaray, Beşiktaş'sınız Beşiktaş, Fenerliyseniz Fener yazın. Trabzonluysanız Trabzon. Ona göre bu seri bittikten sonra onun serisine başlayacağım. Hepinize hoşçakalın. Like atmayı unutmayın. Abone olun. Bay bay.